Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün Minecraft Survival'ın ilk bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Yine bir talihsizlik, yine bir talihsizlik. Bir önceki Survival videomda olduğu gibi arkadaşlar, tekrardan birinci bölümde çok uzun video çektiğim için video gitti. Yani videoyu şu an açamıyorum, YouTube'a atamıyorum. İlk çektiğim videoda olduğu gibi yine böyle bir talihsizlik oldu. Talihsizlik. Neyse, doğru telaffuz ettim. Çok da fazla gelişmedik zaten arkadaşlar. Evimi göstereyim. Kesinlikle game mode kullanmadım. Ev bu şekilde arkadaşlar. Hatta boşu boşuna yani video çekmiş oldum. Her şeyi size göstereyim. Aa evet, burada camlarımızı pişiriyordum. Şöyle camlarımı koyayım arkadaşlar. <clears throat> Tamamdır. Şöyle evimizi tamamen dizelim. Bayağı da rehber gibi yapmıştım ya. Bayağı konuşmuştum falan. Böyle şu nasıl yapılır, bu böyle yapılır falan filan diye. Bayağı konuştum ama neyse, sağlık olsun arkadaşlar. Böyle devam etmek varmış. Tamamdır. Şimdi neler yapılabilir hemen bir düşünelim arkadaşlar. Bence evimizin önü biraz toparlanabilir. Şöyle evimin önünü biraz toparlayayım. Aa bak, bu yanlış oldu. Şöyle koyayım. Kötü göründü. Oo, kazmayla toprak. Aa evet evet, demir kazma, aynen demir kazma yapmışken hemen madene inmeyi düşünüyorum. Sandıkta hiçbir eşyam yok. Direkt sandığı dolduralım arkadaşlar. Aslında bir saniye. Çiftlik yapacağım ulan. Çiftlik. Şöyle yapalım. Aşağıya da bir tane çiftlik yapacağım. Hatta aşağıya değil, direkt böyle yapacağım. Buraya yapacağım. <clears throat> Şimdi nasıl yapsam emin değilim ama. Şuradan geçerler mi? Geçerler. Çok kötü bir mekan oldu da neyse. Şimdi buraya yumurtaları içeriye mi attım? Abi çok mükemmelim ya. Sandığa koydum. Evet arkadaşlar, sandıktan alıyorum. Seedleri de alalım çünkü seedlerle de şey yapacağım. Dışarıdaki tavukları besleyeceğim. Onlar da biraz daha çiftleşsin. Dışarıda da fazla tavuğumuz olsun. Şu anda bunları içeriye çekmekle uğraşmayacağım. Dışarıda çiftleşsin bunlar. Kastı. Tamamdır, düzeldi. Başka var mı? Gel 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 gel. Dördüncü nerede? Ha tamamdır. 4 tane oldu. Şimdi siz bak, şimdi sen bak sen abi.
Abi neden basılmıyor? Abi ha, tamamdır, o ona çaktı. Sen şuna çakıyorsun. Çaksana. Aa, kaçıyor. Tamamdır. Çok iyi çaktınız. Tamamdır. Şimdi sen gel. Aa, sen ona çakamazsın ki. Çok uzaksınız birbirinize. Neyse. Hemen ben gideyim şuraya yumurtaları atayım arkadaşlar. Abi ama yani üzdü. Hatta aklımda bir şey var. Evet. Aklımdakini yapacağım ya. Evden de girilebilir hale gelsin. Aa, ama buradan da yukarıdan moblar atlar. Bir tane kapı fazladan vardı. O kapıyı da şuraya koyalım. Şu üstünü nasıl kapatacağız? Üste de şunu koyalım. Çok güzel oldu ya bence. Tamamdır. Şu anda her şey çok mükemmel arkadaşlar. Yatalım. Gece oldu zaten. Başlatmadan önce saate bakmadım. Umarım tekrar aynı hatayı, yani aynı sorunu tekrar yaşamam diye umut ediyorum. Umut ediyorum. Tamamdır. Yeterince camımız var. Ne yapabilirim? Şu anda yemeğim yok. Evet, yemeğim yok. Şimdi ne yapılabilir? Taşımızı alalım. Bir dakika ya. Demir kılıç yapacağım ben. Şu etimiz de pişsin. Biraz et almaya gidelim. Ondan sonra da mağaraya doğru şöyle. Aa, şimdi kömür gerekecek. Abi. Abi üzdü. Üzdü cidden. Koşamıyorum da şimdi canımı da dolduramayacağım. Mecburen sadece şey yapabilirim. Yemek arayacağım. Şunu yiyelim. Şimdi demirlerimiz neredeydi? Demirlerimizi aldık. Bir saniye, ben de bir şeye bakacağım. Hı, tamamdır. Şöyleydi. Çubuğumuz yok. Güzel. Abi hiç mi odunumuz yok ha? Yukarılarda hayvanlar vardı. Abi örümcek ya. Bir dakika, bir şeye bakmam gerekiyor. <clears throat> Tamamdır. Pardon, bir mesaj gelmişti de. Yine bir yumurta. Sallayalım şimdi, çıkar ha. Çıktı mı görünmedi. Koyun var. Koyun mu kessek? Keselim ya, ne olacak? Fazla koşmak da istemiyorum. Tamamdır. Ben bir Keep Inventory açacağım ya. Böyle ops. <clears throat> Pardon, game rule yapıyorduk. Bu muydu? What the fuck? Nasıl yetkim yok ya? Abi. Abi nasıl ya? Şimdi gerçekten Keep Inventory yapamıyor muyum? Name. Creator name. İsim değil ya. Şeye bakamıyor muyduk ayarlarına? Abi of. Ne yazdım ki? Game rule keep. Nasıl yetkim yok ya? Neyse. Bu da hardcore oldu yani. Serinin ismini bile değiştirebilirim hardcore diye. Oha. Tamam da şimdi koşalım. Hatalar üzerine hatalar ya. Fazla şanssızım. Yeterince yemeğimiz oldu. Evimize dönelim. İyi düşüp damage yeme... Abi üzdü. İyi düşüp damage yemedik dedim. Ve dediğim saniye damage yedim ya. Abi çok mükemmelim.
Kömür de gerekecek. Şunu da alayım. Artık blok koya koya çıkacağım. Bu kadarı yeter bana diye düşünüyorum arkadaşlar. Şunu doldurayım. Tamamdır. Şimdi şunu şuraya alalım. Evet, taşa ulaştık. İlk önce bununla kazmayı düşünüyorum. Tamamdır. Yalnız bir zombi sesi duydum. <clears throat> Hadi hayırlısı. Yakınlarda iskelet sesi var ya. Fazla sağa doğru gitmek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü sağ tarafta mağara var. Ben direkt o mağaraya düşmek istemiyorum. Biraz başka yerlere gitmek istiyorum. Şu an sizde karanlık olabilir. Şunu da koyayım da. Yeterince iyi görün arkadaşlar. Gerçekten şimdi hiçbir maden çıkmayacak mı? Gerçekten mi? Neyse, bir gün yerin altında mekan yapacak olursam burayı kullanırım. Abi gerçekten çıkmıyor. Aha da çıktı. Çubuğum var mı? Heh, var. Hemen şöyle meşale yapayım da arkadaşlar. Sizi şu karanlıktan kurtarayım ya. Çünkü ben de çok gıcık kapıyorum video izlediğim zaman arkadaşlar. İnanılmaz karanlık oluyor ya videolar. Keep Inventory siz arkadaşlar oynuyoruz. Ölürsek de artık <laughs> ne olacak bilemiyorum.
Ben bir yukarı çıkayım. Yeterince de taş kazdım. Bir saniye şey de açayım. Research pack'i. Resource pack ya da siz nasıl diyorsanız. <sighs> Yeterince iyi bir şekilde editlediğim zaman arkadaşlar bu texture pack'i de paylaşmayı düşünüyorum. Ama şu an yeterince iyi bir şekilde şey yapılmadı. Aa, böyle de çok değişik göründü be. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar.